Herkese yeniden merhabalar. Bugün e, bu videoda size bu bebek battaniyesinin yapılışını anlatacağım. Bebek battaniyesini hatta şöyle açayım sizlere biraz göstereyim. Ben astarladım. E, bugün bu motiflerin yapılışını ve birleştirmesini anlatacağım. E, daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız yapmaya başlayalım. Battaniyemizin yapımına e, bu motiflerle başlayacağız. Peki bu motifleri nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim sizin için. Şunları kaldırayım daha rahat görün. Önce bir zincir atıyoruz. Bu arada ben bunu e, kristal iplerle yapıyorum ama istediğiniz her iple yapabilirsiniz. Tığım da e, şey tığı, normal dantel tığı bir numara. Bu ip için yeterli bir tığ ama siz istediğiniz ip ve tığ numarasıyla yapabilirsiniz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir atıyorum. Sonra ilk geldiğim zincir, ilk yaptığım zincire gelip kaydırma tekniğiyle bunu kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yukarı çıkıyorum. Sonra iki tane daha trabzan yapıyorum. Bu deliğin içerisine. bir, iki. Şimdi yukarı çıkmıştık ya üç zincirle beraber. Onunla beraber üç trabzan olmuş oldu. Araya üç zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa gelip batıyorum. Ve üç trabzan daha yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir daha ve içine yine üç trabzan daha yapıyorum. Ve sonra yine üç zincir ve üç trabzan. Şöyle bir görüntü olacak. Sonra üç tane daha zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin tepesine geliyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum ve ilk sıramız bitmiş oluyor. Sonrasında ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört zincir çektikten sonra ilk çektiğimiz üç tane vardı ya köşe noktası. Onun içine geliyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz.
Böyle. Yanına iki trabzan daha. Köşe noktalarımızı biraz büyüteceğiz. Toplam üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra üç zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine yine üç tane ikili trabzan. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğun içerisine giriyorum. Yine oraya da üç tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi üç tane zincir. Yine köşe noktamın içerisine giriyorum. Ve köşeleri yaptıktan sonra aralarda bir tane zincir çekiyorum. Şu üç tane trabzan yaptık ya alt katta. Onların üzerine bir zincir olacak. Ve köşeleri yapmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar böyle gideceğiz. Sonra da ipimizin rengini değiştireceğiz. Şimdi bu sıranın sonunda ne yaptığımızı tekrar göstermek istedim size. Artık son e, kısma geldim. üç tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. Buraya iki tane trabzan yapıyorum son kısma. Çünkü neden? Çünkü hani başlarken yukarıya çık- çıkmak için dört tane zincir çektik ya. Onun üçüncüsüne giriyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum ve orası da üç trabzan olmuş oluyor. Bunu artık bir zincir çekiyorum ve ipimi kesebilirim. Şimdi başka bir renge geçeceğim. Bunu turuncuyla yapayım. Burada yine bir tane zincir çekiyorum ve geliyorum. Burada istediğim herhangi bir köşeye batıyorum ve sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen sıradaki boşluğuma geliyorum. Burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra üstüne iki defa doluyorum bu sefer. Aşağıda üç tane yapmıştık ya, bir alt sıra değil, onun altındaki sırada. O üç tane yaptığımın ortasındaki ikinci trabzanın belinden kavruyorum. Yukarıya doğru bir, iki, üç tane de çıkarttığım trabzanlar yapıyorum. Ve yan tarafına yine bir tane ikili trabzan. Şimdi araya bir zincir, yine köşeye geliyorum. Köşelerde hiçbir değişiklik yok. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç zincir ve üç tane daha ikili trabzan.
Şimdi yine araya bir zincir. Yine geldim boşluk noktasına. Buraya bir tane ikili trabzan. Daha sonra tığımın üzerine iki defa doluyorum. Alttaki üç tane trabzanın ikincisinden kavruyorum, ortadakinden ve yukarıya doğru böyle önden aldığımız trabzanlar yapıyorum. Ve yanına bir tane daha ikili trabzan. Bir tane zincir. üç tane ikili trabzan. Ve bu sırayı da böyle devam edeceğim. Yine sıranın sonuna kadar geldim. üç zincirimi çektim. Buraya yine alt sıradaki gibi iki tane trabzan yapıyorum. Ve gelip burada çektiğimiz zincirlerin üçüncüsüyle birleştiriyorum. Şimdi e, burada ne yapacağız? Burada boşluğun üzerinde olduğumuz için buraya trabzanlar yapacağız. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine iki defa doladım. Yine alt iki sıra altındaki yerin ortadaki trabzanını alıp üç tane, e, üçlü trabzan yaptım bir tane. Yanına bir tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yine hemen sıradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani burada e, gördüğümüz tüm boşlukları doldurmaya çalışacağız. Yine iki tane doladım tığımın üstüne. Alttaki e, trabzanlardan aldım. Ortadakinden. Ve bir tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Yine köşeye geldim. Bir tane ikili trabzan, bir tane daha ve bir tane daha. Üç tane zincir çekiyorum. Ve yine üç tane ikili trabzanlar yapıyorum. Yani köşelerimiz hiç değişmiyor. Köşelerimizi hep aynı yapıyoruz. Sadece gördüğümüz boşluklara yapıyoruz trabzanları. Şimdi araya bir zincir. Yine bakın boşluk var burada. Buraya bir tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan şu ortadakinden. Şöyle. Ve bir tane ikili trabzan. Yani olay şöyle aslında. Bir alttaki sıranın e, üçlü trabzanından değil, onun altındakinin üçlü trabzanlarından alıp yukarıya doğru ilmekler çıkıyoruz. Ben şimdi e, yine bitirip geleceğim. Daha sonrasında da diğer e, renkle nasıl olduğunu göstereceğim.
Şimdi yeni ipimizle yine bir tane zincir atıyoruz. Motifimizin köşesine geliyoruz. Hiçbir değişiklik yok bu sırada da. Sık iğne ile bağladık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Yine hemen sıradaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Üstüne iki defa doladık. Bir alt kattaki, şimdi artık turuncunun birinci sırasından alıyoruz. Turuncu renkle daha iyi görünecek herhalde. Ee, ve üçlü trabzan yapıyoruz. Bu kadar basit. Daha sonra yanına hemen bir tane daha ikili trabzan aynı kutucuğun içerisine. Araya bir zincir. Ve burada artık gördüğünüz gibi üç tane boşluğumuz oldu. Şimdi yine bir tane e, ikili trabzan yaptık. Üstüne iki defa doladık. Bu sefer bu sıradan alıyoruz ya, bu uzun trabzanı almış olacağız. Ve ona yine belinden bağlayıp üçlü trabzan ördük. Yanına yine bir tane ikili trabzan. Araya bir zincir ve sıradaki boşluğa yine bir tane ikili trabzan. Üstüne iki defa doladık. Yine turuncunun birinci sırasından aldık ve üçlü trabzan yaptık. Yanına bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Araya bir zincir. Şimdi köşelere geçtim. Köşelerde hiçbir değişiklik yok biliyorsunuz. Az önce de söylemiştim. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir ve üç tane ikili trabzan daha. Tığım da gittikçe yamuldu. Şimdi araya bir zincir çekiyorum köşeyi bitirdikten sonra. Hemen yine sıradaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. İki defa doladım. Turuncunun birinci sırasından aldım. Çektim. üç tane e, üçlü trabzan yaptım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Yine bir bo-, e, zincir çektim. Sıradaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Üstüne doladım. Şu e, üçlü trabzan yaptığım şeyin belinden alıp e, tutarak arkasından girerek oraya da bir tane üçlü trabzan, daha sonra aynı kutuya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam edeceğim.
Yine sıranın sonuna kadar geldim. Burada dediğim gibi e, az önceki sıralarda da iki tane trabzan yapıyoruz. Burada çünkü bir tane zincir çekmiştik. Onun tepesine geliyoruz, bağlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu sefer turuncunun ikinci sırasından almaya başlıyorum. Ve belinden tutarak üçlü trabzan yapıyorum. Yanına ikili trabzan, araya bir zincir ve hemen sıradaki e, boşluğa girip bir tane ikili trabzan. E, iki defa doladım. Alttakinin belinden tutuyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve yanına bir tane daha ikili trabzan. Bu sıranın sonunu da köşelerde hiçbir değişiklik yapmadan böyle devam edeceğiz. Şimdi bu sıranın da sonuna geldikten sonra arada bir zincir çekiyorum. Çünkü burada bu ikili trabzanla başlamıştık. O yüzden onun başından aldığım zincirle sırayı kapatmış oluyorum. Kaydırma tekniğiyle. Ve bir zincir çektikten sonra sabitleyip bu rengi artık kesiyorum. Her renkten ikişer sıra yapacağız. Şimdi yeni ipime geçeyim. Artık zaten bunu anladınız ama anlamadığınız yerler olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Instagram hesabımı da alta koyacağım. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz ama ben dediğim gibi kendim nasıl yapıyorsam en ince ayrıntısına kadar göstermeye çalışıyorum size. Ama bazı yerleri anlaşılmıyor olabilir videoda. Şimdi yeni rengimizle de e, başlıyoruz yine sık iğne yaparak. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tığımızın üzerine doladık. Hemen sıradaki boşluğa bir tane trabzan yaptık. Bu sefer iki sıra altı mavi ip olduğu için mavi şu ortadaki trabzanı alıp onun e, belinden tutup kavrayıp yukarıya doğru çıkıyoruz. Ve bir tane daha ikili trabzan yaptık. Böyle bir görüntü oluştu. Araya bir zincir, bir tane daha ikili trabzan ve bu sefer şu e, uzun olanı tutup buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Yanına yine bir tane ikili trabzan. İki sıra daha böyle gideceğiz yeşilden. Bu sıranın sonunda da yine bir tane zincir çekiyorum. Ve şu zincirlerin tepesine bağlıyorum, kaydırıyorum. Ve bir zincir çekip artık ipimi kesiyorum. Evet.
Motif tamamlandı. Şimdi birleştirmeyi nasıl yapacağım? Birleştirme için ben siyah renk kullandım. Umarım görünür. Yine bir tane zincir atıyorum başlamak için. Burada herhangi bir noktaya geliyorum. Yüzünden örneğin. Geliyorum, sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzanı da yapıyorum. üç tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Araya hiç zincir atmadan yine yanındaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapacağım. Bunların aralarında hiç zincir yok. Bakın yine yanındaki boşluğa geliyorum. bir, iki, üç. Yanındaki boşluğa tığımın üzerine bir sefer doladım. İki seferde çıkartıyorum. bir, iki ve üç. Bütün motifin etrafını bu şekilde yapıp geleyim. Daha sonra diğer motifle nasıl birleştireceğimi göstereceğim size. Ee, az önceki videoda köşeleri nasıl yapacağımızı anlatmamıştım size. Aslında çok basit, hemen göstereyim. Yine köşelere de üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra üç tane zincir çekiyoruz. Ve aynı boşluğun içerisine yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Böyle. Ve yine zincir çekmeden yanındakilere, boşluklara üç tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi geldik öteki motifi birleştirmeye. Nasıl birleştireceğiz? Ben yine bu kenarında yaptım. Şimdi diğer kenarını birleştirirken sizinle birlikte göstereceğim size nasıl yaptığımı. Yine e, köşeye geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer motifimi tersinden alıyorum. Terslerini birbirine birleştiriyorum. Köşeye geliyorum. Böyle boşluğun içerisine sık iğne ile birleştiriyorum. Daha sonra bir tane zincir çekip yine bu motife geçiyorum. Aynı boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Daha sonra şuraya geliyorum. Şu ikisinin arasındaki kısım var ya, üçer tane trabzan yapmıştık. Onların arasındaki kısma bir tane e, sık iğne ile bağlıyorum. Yine buna geliyorum. Yine üç tane e, trabzan yapıyorum. Ve yine karşındakine arasına gelip bunu buradan sık iğne ile ikisinin arasından geçirip bağlıyorum. Ve yine bu tarafa geliyorum. Trabzanları yapmaya devam ediyorum. Şöyle göstereyim size. Ve bu şekilde iki tarafta birleşmiş oluyor. Daha sonra diğerlerini nasıl yapacağım? Hiçbir farklılık olmayacak. Ee, mesela buraya bir motif gelecek diyelim. Buraya bir motif gelecek. Onları da aynı şekilde burada bir zincir çekiyorsunuz köşelerde. Sık iğne yapıyorsunuz. Bir zincir daha çekip devam ediyorsunuz. Battaniyemiz tamamen e, bu motiflerden ve bu birleştirmeden oluşuyor. E, ben bu videomda şimdi size battaniyenin kenarlarını göstermeyeceğim. Bunu hızlıca e, yayına alabilmek için böyle yapacağım. Ama daha sonra yaptığım bütün battaniye kenarlarını e, tek bir videoda göstereceğim. O videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum.